Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde zamirler, diğer ismiyle adıl konusunu kavrayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Zamir nasılmış? Zamir isimleri kaldırır, kaldırıp o isimlerin yerine geçer. Yani isimlerin yerini tutar. Peki bunu nasıl yapar? Hadi şu örnek üzerinde bunu nasıl yaptığını, nasıl gerçekleştirdiğini görelim. Ali okula gitmiş. Sözcük türlerini ayırt edebilmemiz lazım artık. Sözcük türlerinden kastettiğimiz isim, sıfat, zarf, zamir, edat, fiil, bağlaç, bunlara sözcük türü denir. Bu cümlede sözcük türü olarak neler yer alıyor? Gitmiş. Bu bir fiil değil mi? Hepimiz artık adımız gibi biliyoruz fiilin ne olduğunu. Gitmek. Fiil. O zaman burada zamir aramam, hemen çiziyorum. Ali okula. Ali bir isimdir. Özel isimdir. Yerleştiriyorum. Peki okul? Bu da bir isimdir. Peki özel isim midir? Hayır, bu bir cins isimdir. Şimdi zamirlerin tanımına baktığımız zaman ne demiştik? İsimleri kaldırması ve bu isimlerin yerine geçmesi gerekiyordu. Hadi şu örnek üzerinde nasıl yerine geçtiğini inceleyelim. Ali yerine başka bir şey söyleyelim. O diyelim hadi. Ali değil de o olsun. Okul yerine de şuraya diyelim. O şuraya gitmiş. Bakın fiilim aynen kaldı. Bununla işim yok. Ama isimleri kaldırıp onların yerine başka sözcükler koyabildim. Ali diye kastettiğim Ali'nin yerine konulan sözcük o oldu. Okul yerine konulan sözcük şu oldu. O şuraya gitmiş. İşte isimleri kaldırıp yerine geçen bu sözcüklere biz ne diyormuşuz? Zamir diyormuşuz. Zamir. Bu cümlede iki tane zamir olmuş oldu. Bir cümlede kaç tane ismin yerine geçen sözcük yakalıyorsan o kadar zamir var demektir. Peki zamirler kaç çeşittir? Hadi o başlığı inceleyelim. Zamir denildiğinde sözcük halindeki zamirler, ek halindeki zamirler olmak üzere iki başlık karşımıza çıkacak. Sözcük halindeki zamirler bir kişi zamiri, iki işaret zamiri, üç belgisiz zamir, dört soru zamiri. Ek halindeki zamirler ise iyelik zamiri, ilgi zamiri olacak. Şimdi hızlıca tek tek bu zamirleri cümle içerisinde bulmayı öğrenelim. Birincisi kişi zamiri. Kişi zamiri kişilerin yerini tutar. Peki bu kişiler kimlerdir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Sadece bu şekilde mi karşımıza çıkar cümlede? Mesela ben sözcüğünü bana olarak görebilirsin. Sen sözcüğünü sana ya da senin şeklinde görebilirsin. Ona diyebilirsin. Bize, sizin, onların. Yani bu sözcükler dilediği kadar, istediği kadar ek alabilir. Bunu cümle içerisinde unutma. Şimdi örnekler üzerinde hadi bulalım kişi zamirlerini. Annem bana hediye aldı.
Hediye aldı. Aldı fiil, bununla işim yok. Hediye isim. Bana hediye aldı. Annem bana hediye aldı. Bana diye kastettiği bir kişi değil mi? Ben. Ben kimim? Ayşe, Fatma, Mehmet, yine bir kişiden bahsediyor. Bir kişiden bahsedip kişinin yerine geçen bu sözcüğe işte diyoruz ki kişi zamiri. Seni çok özledim. Kimi? Ayşe'yi mi, Fatma'yı mı, Mehmet'i mi? Yine birini özlüyor. Bir kişinin yerine geçen işte bu sözcük ne zamiri olmuş oluyor? Kişi zamiri olmuş oluyor. Bunlarla bakın işimiz yok. Bu evi onlar taşımış. Bu evi onlar taşımış. Onlar diye kastettiği Mehmet amcalar. Birileri yani, taşıyan birileri var. İnsanların, kişilerin yerine geçen bu sözcüklere biz ne diyormuşuz? Kişi zamiri diyormuşuz. Fakat burada şu ayrıntıyı sakın unutma. Onlar kelimesi ilerleyen derste göreceksin, işaret zamirleri içerisinde de değerlendirilir. Kesinlikle onlar kelimesinin bir insanı, bir kişiyi kastetmesi gerekir. Mesela onları yukarı koy. Böyle bir cümlede onları diye kastettiği insanlar olabilir mi? Kişiler olabilir mi? Hayır, bakın değil. Bir eşyadan bahsediyor. İşte eşyadan bahsedecek şekilde onları kullanmışsa asla orada kişi zamiri var demeyeceksin. Bu püf noktayı sakın unutma. Şimdi diğerine bakalım. İşaret zamiri. İşaret yoluyla kişilerin yerini tutar. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar şeklinde sıralanabilir. Örnekler üzerinde işaret zamirlerini bulalım. Bunları içeri koyalım. Bunları içeri koyalım. Bakın bunları içeri koyalım diye kastettiği ne olabilir? Kitaplar olabilir, sandalyeler olabilir, herhangi bir eşya. Herhangi bir eşyanın yerini tutan işaret yoluyla göstererek anlattığı bu sözcüklere biz diyormuşuz ki işaret zamiri. Onu lütfen oradan kaldır. Onu lütfen oradan kaldır. Bakın onu kelimesi aynı kişi zamirlerindeki onlara benziyor değil mi? Ama kişi zamiri değil. Bu bir işaret zamiri. Onu kaldır. Ne olabilir mesela? Bir tablet olabilir, bir telefon olabilir, bir eşya yine. Kaldırması gereken bir eşya. Nereden kaldır peki? Masanın üstünden mi? Ya da sandalyenin üzerinden mi? Bir yerden, yine bir yerin adını tutmuş bakın. İki tane işaret zamiri var burada. Onu diye kastettiği bir eşya, yine ora diye kastettiği bir, bir yer. Burada iki tane işaret zamiri var diyeceğiz. Yine püf nokta veriyorum. Şunu lütfen uzatır mısın? Şunu lütfen uzatır mısın diye kastettiği bir eşya. Peki ne olabilir? İşte kalem olabilir, bardak olabilir. Bir ismin yerine geçiyor ama işaret yoluyla gösteriyor. İşaret yoluyla tutuyor yerini. Diyoruz ki işaret zamiri. Peki şöyle olsaydı, şu bardağı Uzatır mısın? Böyle olsaydı sizce şuradaki sözcüğümüz yine işaret zamiri olarak kalır mıydı? Hayır, asla kalmazdı. Çünkü cümle içerisindeki ismin yerine geçmedi burada. İsmi niteledi. Şu, şunu uzatır mısın da şu bardağı aynı şey değil. Bardak isim olarak cümlede yer alıyor. İsmin önüne gelip onu niteleyen bu sözcüğe biz işaret sıfatı diyoruz. İşaret sıfatı. Ama eğer bu bardak cümleden çıkmış olsaydı, şunu lütfen uzatır mısın? Bu şekilde olsaydı o zaman işte işaret zamiri olurdu. Aman ha, bu püf noktayı unutmayalım. Diğer zamirler için de geçerli bu. Eğer ismi kaldırmaz önünde durursa, onu nitelerse sıfat diyoruz. İsmi kaldırıp isimlere gelen ekleri alırsa ona da zamir diyoruz. Bu noktayı unutmayalım. Ve diğer zamir çeşidine bakalım. Diğer zamirimiz belgisiz zamir. İsimlerinin yerini tutar ama bir belirsizlik vardır. Kastettiğimiz şu. Mesela kalplerin içerisine bir takım sözcükler yazacağım bakın. Bir takım. Bazı. Kimi? Hiçbiri. Hiç kimse. Evet, kalplerin içerisine yerleştirdiğimiz bu sözcüklerin tamamı belgisiz zamirdir. Kastettiğimiz kim oldukları, ne oldukları tam olarak belli değildir. Kaç kişi olduğu belli değildir. Bu açıdan biz buna belgisiz zamir diyoruz. Örnek üzerinde inceleyelim. Bazıları ödevini yapmamış. Bazıları. Kim yapmamış? Ali, Mehmet, Ayşe yapmış ama Ömer, Gül bunlar da yapmamış. Bazıları yapmamış ama kim olduğunu bilmiyoruz. İsim olarak birilerinin yerini tuttuğunu anlıyoruz ama kim olduğunu bilmediğimiz için, bir belirsizlik olduğu için belgisiz zamir diyoruz. Belgisiz zamir. Hiç kimse ödevini yapmamış. Hiç kimse. Sınıfta kastedilen hiç kimseden kasıt bütün sınıf olabilir. Ama bütün sınıfta kimler var yine bunu bilmiyoruz. Bir belirsizlik söz konusu. O sebeple yine diyoruz ki belgisiz zamir. İsimlerin yerini tutuyor ama bir belirsizlik var cümlede. Ve diğer zamir çeşidine bakalım. Soru zamiri. Soru sözcükleri isimlerin yerini tutacakmış. Peki bu hangi soru sözcükleri olabilir? Mesela kim, hangi, kaçı, ne, neyi ek almış haliyle de olabilir. Bunlar soru zamiri olarak değerlendirilir. Soru zamiri denildiğinde soru sözcükleri isimlerin yerine geçer demiştik. Kim, hangi, kaçı, ne, neyi gibi soru sözcükleri soru zamiri oluyor. Örnek üzerinde inceleyelim. Kim yedi bu bisküvileri? Kim yedi bu bisküvileri cümlesini cevap verecek olsak Ayşe yedi bu bisküvileri demez miyiz? Cevap verdiğimizde bakın ne yaptı? Bir ismin yerine geçtiğini, bir kişinin yerine geçtiğini anlamış olduk. Buradaki soru sözcüğü bir ismin yerini tutuyor. O yüzden bir ismin yerini tutan bu soru sözcüklerine ne diyoruz? Soru zamiri diyoruz. Hangisi daha iyi olmuş?
Mesela ne olsun bu? Elbise olabilir. Belki iki tane elbise dikti, gösteriyor. Bu mavi elbise mi, kırmızı elbise mi daha güzel oldu diye gösteriyor. Hangisi güzel olmuş? Sen kırmızı elbise güzel olmuş diye işaretliyorsun ya da söylüyorsun. Yine bir nesnenin, bir ismin yerine geçtiğini anlıyorsun. Hangisi güzel olmuş? Sağdaki elbise güzel olmuş. Kastedilen bir elbise olsun. Ne yaptık? Cevap verirken yine bir ismin yerine geçtiğini, bu soru sözcüğünün bir ismin yerini tuttuğunu anlamış olduk. O zaman yine diyoruz ki hangi kelimesi bir soru zamiridir diyoruz. Marketten ne aldın? Yanıt verelim. Marketten elma aldım, armut aldım, üzüm aldım, çilek aldım. Ne yaptık? Meyveleri sıralamış olduk. Bu meyveler birer isim değil mi? İsimlerin yerini tuttu. Ne sözcüğü, ne soru sözcüğü. O yüzden yine diyeceğiz ki biz buna bu bir soru zamiridir diyeceğiz. Ve soru zamirinden sonra ek halindeki zamirlere bakalım. İki tane ek halinde olan zamir çeşidimiz vardı. Birincisi iyelik, diğer adıyla aitlik zamiri. Bu ek sayesinde herhangi bir ismin kime ait olduğunu anlarsın. Örneğin arabam dediğinde arabam kimin arabası? Benim arabam. Buraya hiç yazmamış benim diye, değil mi? Ama sen şu ekten bu arabanın kime ait olduğunu anlamadın mı? Anladın. İşte bu ait olan, kime ait olduğunu gösteren eke ne diyormuşuz? İyelik yani aitlik zamiri diyormuşuz. Diğer örneğe bakalım. Elman. Elman. Kimin elması yani? Senin elman. Buraya yazmamış ama biz bu elmanın sana ait olduğunu şu ekten anlamıyor muyuz? Bu ekten kime ait olduğunu anladığımız için biz buna ne diyoruz yine? Aitlik yani iyelik zamir diyoruz. Evi. Kimin evi? Onun evi. Kime ait olduğunu bakın bu ekten anlıyoruz. O yüzden kişi olarak kime ait olduğunu anladığımız için bu eke yine ne diyoruz? Aitlik zamiri diyoruz. Fakat burada bir püf nokta vereceğim yine. Evi örneğini iki şekilde karşımıza çıkabilir. Çünkü ekler içerisinde bir ek daha var. Bu şekilde kullanılan. Hemen şuraya yazayım örneğimizi. Evi güzelmiş. Evi beğendim. Bakın iki tane örnek yazdım. Birisinde aitlik zamiri var. Birisinde ise belirtme hal eki var. Nasıl ayırt edeceğiz? Evi güzelmiş. Şuradaki i burada aynısı bakın. Ama birinde farklı, birinde farklı. Evi güzelmiş denildiğinde kimin evi? Onun evi. Bakın kimin diye sorduğum zaman yanıt veriyor. Evi beğendim. Kimi beğendim? Onun evi güzelmiş dediğim zaman cümle anlamlı oluyor ve kastedilenin, yani buradaki evin sahibi belli. Onun kelimesini başa yazdığımız zaman i ekinin sahiplik yani iyelik eki olduğunu anlıyoruz. Aynı cümle içerisinde onun evi beğendim. Bakın aşağıda aynı cümle var. Başına onun getirelim.
Onun evi beğendim. Bakın anlamsız oluyor. O zaman bu sahiplik eki olan i değil. Bu belirtme hal eki olan i. Belirtme hal eki olan i. Sakın ikisini karıştırma. Senin için ipucu onun kelimesi. Bu iki şekilde aynı kelimeyi görüyorsan başına onu getirdiğinde hangisi anlamlı oluyorsa o sahiplik eki olan i'dir. Dikkat et. Aşağıdaki cümlelerde de sahiplik eklerini göreceğiz. Bakalım. Kalemimiz. Kimin kalemi? Bizim kalemimiz. Bizim kalemimiz olduğunu şuradaki ekten anlıyorum. Bu eke ne diyecekmişim? Aitlik zamiri diyecekmişim. Telefonunuz. Kimin telefonu? Sizin telefonunuz. Kastettiği kişiler sizler. Telefonunuz kimin telefonu? Sizin telefonunuz. Bakın buradaki ek yine bu telefonun kime ait olduğunu bu yazmadan bile anlamamızı sağlıyor. Sizin telefonunuz diye yazmasına gerek yok, belirtmesine gerek yok. Bu ekten anlıyoruz kime ait olduğunu. İşte bu ek aitlik zamiri olmuş oluyor kişinin yerini tuttuğu için. Çiçekleri. Kimin çiçekleri? Onların çiçekleri. Yine onlar kişilerin yerine geçen leri ekinden anlıyoruz aitlik zamiri olduğunu. Demek ki iyelik yani aitlik zamirleri birer ekmiş, isimlere gelirmiş ve bu isimlerin kime ait olduğunu bu ekler sayesinde anlıyorsam burada iyelik yani aitlik zamiri var diyecekmişim. Ve son ekimize bakalım. İlgi zamiri. İlgi zamiri ki ekidir. Bir ismin yerini tutar. Örnek üzerinde inceleyelim. Benim kalemim kırıldı. Senin kalemini alabilir miyim? Bakıyorum burada ek olan ki'yi göremedim. Neden bu şekilde yazdık? Çünkü aynı cümleyi ben dönüştüreceğim. Nasıl yapalım? Benim kalemim kırıldı. Bu bir dursun. Benim kalemim kırıldı. Senin kalemini alabilir miyim yerine? Biz şöyle demez miyiz arkadaşımıza? Seninkini alabilir miyim? Ne yaptım bakın? Cümleyi bir kere kısalttım. Cümle içerisinde geçen bu kalem kelimesini kaldırıp seninki dedim sadece. Seninki diye kastettiğim arkadaşımın kalemi değil mi? Evet, kalem bir isim. Bu ismi kaldırıp ki ekini koyarak arkadaşımın kalemini kastediyorum. İsmi kaldırıp yerine geçen işte bu ek ne yaptı? İsmin yerini tuttuğu için ilgi zamiri oldu ve ismin yerini tuttuğu için burada diyoruz ki bir zamir var. Bu zamirin adı ilgi zamiri. Aşağıdaki örnekleri de inceleyelim. Ali'nin notu çok yüksekmiş örneğinde bir zamir göremiyoruz. Şöyle olduğunda bakın iki tane kıyas yaptığımızı düşünün. Ali'nin notu çok yüksekmiş, onunki daha yüksekmiş diyoruz. Onunki diye kastettiğimiz Ayşe, Mehmet olabilir. Onunki dediğimiz zaman ki ise nottur. Ayşe'nin notu, Mehmet'in notu daha yüksek. Bakın iki tane Zamir var, yan yana duruyor. Onun kişi zamiri oluyor, ki ilgi zamiri oluyor. Demek ki ki ekini gördüğümüz zaman dikkatli olacağız. Eğer bir ismin yerine geçtiğini anlıyorsak cümleden onun ilgi eki olduğunu hemen anlayacağız. İlgi zamiri olduğunu anlayacağız. Böylece zamirlerle ilgili ders videomuzun sonuna geldik. Umarım bu ders videosu sizin için faydalı olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.